The way you kisses all it takes. Possibilities.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vera ile sabahlama videosu çekeceğiz. Ve arkadaşlar ben çok güzel yemekler sipariş ettim. Yani bu gece hem uyumak yok hem de abur cubura doyacağız gibiyiz. Aa, sipariş geldi. Aa, harbiden.
Ablacığım siz bu evi çok mu aradınız?
Buraya geleceğim diye öldüm. Ee, kusura bakmayın. Alın siparişinizi de valla.
Ay Hürriye bak Hürriye.
Sabır yarabbim.
Arkadaşlar sipariş geldi. Ana kamera açık değilmiş.
Evet, açtım kamerayı. Kanka maşallah bir saattir boşa mı konuştuk? Birazcık öyle oldu. O değil, sen ne sipariş ettin ya? Vallahi çok şey var. Ama dondurma sipariş etmeyi unuttum. Yok kız, bende vardı da zaten dondurma. Arkadaşlar biz yukarıya gidiyoruz artık. Çünkü bir sürü film izleyeceğiz daha. Yani daha çok işimiz var. Ve arkadaşlar biz artık yemeklere geçiyoruz. Arkadaşlar şu an önümüzde cipsi var. Böyle jelibon var. Vera'nınki de aynı şeyler var. Ee, aslında şunlardan yani şu, bunlardan vardı ama Vera yanlışlıkla çiçek, çiçekli mi? Çilekli söylemiş. Ve benim alerjim var. Zaten ben çilek o kadar seven bir insan değilim. Mesela aynı tabağa koysaydık arkadaşlar yan yana geldiği için bile onların teması bile beni zehirlemeye yeterdi. O yüzden yok yani. Evet, o yüzden ben de zaten o kadar yemiyorum. Elimdeki çilekli değil, başka bir şey. Ama hatırlamıyorum, yaban mersimini. Ve lollipoplarımız da üstümüzle uyumlu. Yani değil mi? <laughs> Ve kusura bakmayın, sesim birazcık gıcık geliyor. Çaktırmayın. Arkadaşlar biz o kadar doyduk ki.
Ah, yerimden kıpırdayamıyorum ya.
Ve arkadaşlar saat şu an daha on yani. Biz bunları eritmemiz gerekiyor net. Kanka evet. Biz bunları toplayalım arkadaşlar. O kadar ye tabii, olur öyle. Of ya. Harbiden biz nasıl yedik ya?
Bir de daha bir sürü şey var. Mutfakta ağzına sıçmışız yani. Ve arkadaşlar biz ne yapacağız? Yürüyüşe gideceğiz. Yani ufak bir orman yürüyüşü gibi kafa dinleyeceğiz. Ve bence üstümüzü değiştirelim. Yani daha iyi olur. Lan kıyafet giydim, bir an yukarıda onun olduğunu zannediyordum. <laughs> Ve arkadaşlar böyle oldu. Böyle bir kombin vardı. Çok aklımdaydı. Ve bunun benzerini giymek istedik. Bence tatlı olduk ya. Değil mi yani? Bence güzel olduk da. Evet.
Gider misin? Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar ben bir saattir geziyoruz biz burada falan. Anlatıyoruz, konuşuyoruz, bir şey yapıyoruz ve
Yine fark ettim, video açık değilmiş. Arkadaşlar bir saat şurada düştüm hatta. Ah! Allah.
evet kanka tekrar düştüm. Evet arkadaşlar video açık değilmiş ve kaldık öyle. Sormayın ya. Hatta bayağı bir gezmiştik. Hatta Vera'yı öyle bir köprüden ittirdim ki mükemmel.
Sen mi ittirdin?
E yani al.
Kanka Allah belanı.
Üstüm ıslandı. Sen bana yaptın, ben de sana yaparım. Allah'tan var ya, yaz günündeyiz. Değil mi yani? Yoksa hasta olmuştu. Çok pisliksin. Ya sen başlattın. İşte bizdeki salaklık da yani böyle. Evet bir daha böyle bir şey yapma Pele, gebertirim. Değil mi yani? Kısacık olacak video. Neyse artık eve gidelim ya da bir şeyler alırız işte. Gezek yani, ne olacak saat daha erken. Allah kahretsin kanka, gel şuraya. Ne oluyor? Kanka geç geç. Allah belanı vermiyor. Ne oldu? Ne oldu?
Kanka şu benim eski sevgilim.
Hangisi? Bak şu sol taraftaki saçı bağlı olan var ya. Kumral mı esmer mi? O mu? Evet. Dur kanka dur. Sesimle tanır belki. Ah. Dur bana ver.
Böyle gözükmüyorsun.
Kanka artık hadi gidelim. Tamam gidelim kanka. O değil de buranın ne eğlendik ama. Abi sen oradaki kızları görmedin asıl. Abim gördün tabii ki. Aa Vera.
Merhaba. Aa, sen de mi buradaydın? Evet, sen de mi buradaydın diyecektim ben de tam sana. Evet, ben de buradaydım. Aa, iyi. Selam, merhaba. Merhaba. Hadi gel kanka bir gidelim artık. Aynen gidelim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kanka kaç kaç. Allah belamızı versin ya. Sorma. Arkadaşlar biz buraya geldik. Böyle bir yer varmış. Baya teknolojik bir yere benziyor. Ama gitmek istiyordum yani. Hoşuma da gitti yani burası. Değil mi? Güzelmiş. Bir masa geçelim. Masaya geçelim. Böyle iyi bence. İyi iyi. Aa, böyle sipariş edeceğiz. Teknoloji.
Tecnologia. Tecnologia. Tecnologia.
Teknoloji. Kanka ne yiyelim? Ve arkadaşlar biz yemeğimizi arkadaşlar biz yemek yedik burada yani. Hiç sanki evde yememişiz gibi. Var ya, çok az, aç gözlüyüz. Ve artık eve gidelim diye düşünüyorum. Ay bence de ya, yoruldum artık. Zaten saat on ikiye falan yeni gelecek. O civarda bir şey. Zaten anca film izledik, bir şey yaptık desek. Aa, maske yapalım. Aa evet. Anca o saatlere olur işte. Hadi görüşürüz. Ve arkadaşlar sonunda biz eve geldik yani. Evet sormayın arkadaşlar, her şey yaşandı. Ve şu anda maske yapacağız. Arkadaşlar Pelin var ya, zenginlikten ölecek. Yok kanka estağfurullah. Oğlum maskeye ayrı bir özel şeyin var yani, konuşturma beni. E, tabii ki de olacak ama senin de yani burası. <laughs> Değil mi yani, benim de. Ben bunları dızlarım ha eve. Pardon, karavana. Evet arkadaşlar karavana taşındı Vera. Umarım ben geldiğimde oraya sığabiliriz. Evet yani sığabiliriz umarım. Evet ben neyi yapacağım? Hangi maske yapsam ki? Bak kanka bunu ben genelde bazen gece uyurken yapıyorum. Bayağı iyi. O diye hangi maskeyi yapayım ya? Hepsi çok güzel kanka. Çilek yok. Bir de aloe veralı falan yok. Ay nasıl da düşünüyor kankasını. Bunu yapmayacağım. <laughs> Çok komik.
Evet arkadaşlar ben bunu yaptım. Neye benzedim haberim yok. Ben de salatalık maskesi yaptım. Ve pijamaları giyelim. Arkadaşlar o değil de bu ne Pelin böyle? Ne oldu kanka? Oğlum her yer peluş oyuncak. Yani kanka. Oha bunlar çok güzelmiş. Onun Noyan aldı. Ben de diyorum ki ne? E daha var mı aldığı bari? E tabii ki de var. Şu yatağın üstündeki bulut da şu, aman maviyle şu bulut işte. Bir de şu ayıcık. Oha. Ben buraya kaptım. <laughs> Tamam. Kanka kim arıyor? Ana Lisa arıyor. O değil, sen salatalıklar nasıl görüyorsun? Ay görüyorum kanka. Ha neyse, Lisa mı arıyor dedin? Vallahi Lisa arıyor. Arkadaşlar bizim Lisa'dan habersiz toplandık. Evet. Ağzımız eriyecek. Allah belamızı verse ya. Ama ne yapalım, sabahlayamıyor, uyuyakalıyor.
Ben Dondurmam Eşliğinde kitabımı okumaya başlıyorum. Bay bay. Ellerim. Ay. <laughs> Biraz okuyacağım bir şeyler falan dedim. Kitap okurken uyuyakalmış olabilirim.
Yani değil mi yani biz Vera'yla mesela sabahtan akşama kadar konuşabiliriz. Evet yani. Kanka açsana telefonu. Ay ay dur. Alo efendim kanka. Ne yapıyorsun Pelo? İyiyim kanka sen? Kanka iyi misin diye sormadım. Ne yapıyorsun dedim. Dayanamayacağım. Kanka söyle gitsin. Hiç Vera'yla video çekiyorduk.
Ne?
Selam. Ve bensiz. Ne videosu çekiyordunuz lan? Şey sabahlama. Evet yani ne olacak ki? Hatta selam ver. Bir de sabahlama mı?
Hakkımı helal etmiyorum oğlum size.
Ama ya. Saat çok geç olmasaydı gelirdim. Şu an yatağın içinde uyuyacaktım. Dedim ki bu ikisinden niye ses soluk yok? Acaba? Yani ne olacak ki? Sabah görüşürüz ama. Evet kahvaltıya zaten sana geleceğim.
Allah belanı versin kanka. Bütün kahvaltılık her şeyim kalmadı.
Ay cimri domuz. Valla ben erken kalkarım, erken gitmem işe giderim.
Ay iş vardı değil mi? Evet Canikon, patron olarak da söylüyorum, geç kalma. Allah'tan Pelin'le iş arkadaşı değilim. Evet sorma, burnumdan geçiyor Vera. Ay neyse hadi benim uykum geldi ya. Ama var ya bir gün size bunu iyi bir şekilde acısını çıkartacağım, haberiniz olsun. Çıkart kanka çıkart. Neyse hadi iyi uykular. Hadi iyi uykular. Allah. İyi uykular. Hadi iyi geceler. Bence iyi kurtardık. Evet. Evet evet. Neyse şu maskeyi yüzümüzden çıkartalım. Oraya kamerayı bana saldın. <laughs> O değil, bayağı iyi oldu. Evet arındım resmen. Bu kadar mı fark eder? Ve arkadaşlar burası da benim odammış. Yani ben yaptım da o kadar özenemedim maalesef işlerim olduğu için. Ben var ya burada güzelce uyurum da işte sabahlama videosu çekeceğiz. Evet uyumak yok. Aa kitap okurum o. Hatta film izlerim. Allah. Al kameranı da. Ben burada film izliyorum valla. Aa sattı beni. Durun arkadaşlar bir kamera daha getireceğim. Vera uyursa onun ağzına ederiz. Tamam bu da benim olsun. Ben de kendi odama geçiyorum artık. Ben de film izlerim zaten. Eğer canım sıkılsa gelirim. Beni yalnız bıraktı. Aa bir de diyene bak. Oha bu film çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar sizi şuraya koyun, ben de artık edit yapayım. Bir şeyler yapacağım ya, işlerim var. Oha çok iyi filmdi ya. Evet ben uyumadım. Saat kaç bir bakayım. Durun. Oha lan kaç saat film izlemişim ben. Saat arkadaş dört. Kaç saat izledim ben filmde? Aa Pelin ne yapıyor? Oha uyuyakalmış. Elinde bir de telefon. Elinde bir de tablette bir de edit yaparken uyuyakalmış. Şimdi ben bunu nasıl yatağa yatıracağım? E kucaklarım yani.
Ana uyandırsam mı ki ama sabahlama videosu çekiyoruz. Tipe bak çok da tatlı uyuyor. Neyse sabahlama videosunda boş ver, zaten dörde kadar kalmışım. Allah bilir Pelin kaç saat uyudu. Durun şu kamerayı kapatalım. Oo, bir sürü eşya varmış. Parfüm sıkayım bari. Ay benim uykum da geldi ya. Ay Allah kahretsin Pelin, çok ağırdın. Arkadaşlar Pelin uyuduğu için ben onu yatağa taşıdım. Şu an o uyuyor, uyandırmaya kıyamadım. Zaten yarın işe gidecek. Plan da plan işte. Zaten ben de biraz da uyurum. Bence saat dörde kadar sabahlamamız bile yeter. Ve ışıkları da kapatayım. Zaten kapıları ben kilitledim. Ve arkadaşlar ben de başka film varsa izleyeyim ya da uyuyayım. İşte bir şey izlerken uyuyakalırım. yüzde yüz. O yüzden sizi şuraya koyayım. Ben artık uyumaya gidebilirim. Görüşürüz.